Yürü.
Demir Bey erkencisiniz.
Evet, gitmek zorundayız. Allah tamamını erdirsin.
Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Efendim iyi akşamlar, ayağınıza sağlık.
Gelinin hediyesi çantada kaldı.
Bırak şimdi hediyeyi falan. İçeri girip Yılmaz'ı mı görmek istiyorsun?
Ben öyle bir şey mi dedim şimdi?
Yılmaz'ı görmek istiyorsan içeride bir kadınla dans ediyor. Ona mı bakacaksın?
Ne alakası var? Ne demeye çalışıyorsun sen?
Siz dans ederken Yılmaz'la mı bakışıyordunuz?
Demir sen ne demeye çalışıyorsun? Beni neyle suçladığının farkında mısın?
Uzatma, evde konuşacağız.
Neyi konuşacağız? Konuşacak hiçbir şey yok. Ben dedim beni buraya getir diye. Sen kendin getirdin. Ben nereden bileyim Yılmaz'ın burada olduğunu?
Tamam sus. Yeter, tamam sus.
Demir bak. Bak bir daha böyle yapacaksan beni bir yere getirme. Ben ne yaptım ya? Gittim Yılmaz'la mı konuştum? Ne yaptım ben?
Yılmaz deme bana. Ağzından Yılmaz kelimesi çıkmasın.
Sanki Yılmaz'ın burada olması benim kabahatimmiş gibi davranıyorsun.
Tamam sus. Yeter bak, elimden bir kaza çıkacak. Bin arabaya.
Çıksın, çıksın. Sen de rahatla, ben de rahatlayayım. Çıksın.
Züleyha bir tanem.
Bırak. Bırak.
Pislik herif, pislik.
Saniye. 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 Saniye.
Nerede kaldın büyük hanım? Nerede kaldın? Gel artık ya. Gel al şu bebeği benim başımdan.
Şuraya bak ya. Kocan açlıktan ölsün, sen konakta keyif çat. Varsa yoksa Demir Yaman'ın konağı. Ya insan ocağa bir tas çorba koyar ya. Vicdansız kadın ya. Sobayı da yakmamış. Nasıl kadınsın sen ya?
Züleyha. Züleyha. Bir tanem. Bir tanem bana bak.
Demir sen niye böyle yapıyorsun? Niye her fırsatta beni üzüyorsun? Ne yapıyorum ben? Bunları hak edecek ne yapıyorum?
Onu nişanda görmeyi beklemiyordum. Karşımda görünce şaşırdım. Senin de ağzından adını duyunca... Bir tanem.
Gelme lütfen.
Kıskanıyorum seni. Anlamıyor musun? Kıskanıyorum.
Demir ben seni seçtim. Evimi seçtim, ailemi seçtim. Niye anlamıyorsun? Hatta gittim Yılmaz'la konuştum ben bu yüzden.
Beni sevdiğin için mi? Yoksa oğlunu kaybetmemek için mi?
Ne fark eder? Sonuçta burada değil miyim? Senin evinde değil miyim? Senin karın değil miyim? İstediğin bu değil mi?
Onu seviyor musun hala? Söyle. Onu seviyor musun hala? Cevap ver!
Gaffur. Neredesin? Gaffur. İnşallah konağa gitmemişsindir Gaffur. İnşallah konağa gitmemişsindir. İnşallah şu an bir yerde çövdürürsündür. Bir dakika yerinde dur be adam. Bir dakika yerinde dur be.
Ah, Demir, niye erken döndünüz? Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yılmaz da oradaydı.
Akkurtların nişanında. Aa, ne işi varmış?
Ne bileyim, davet etmişler işte.
Davet mi etmişler?
Sen nereden geliyorsun gecenin bu saatinde?
Ay çok yorgunum. Yarın konuşalım olur mu?
Anne söylesene, nereden geliyorsun?
Yavrucuğum çok yorgunum. Sonra konuşuruz dedim.
Anne senin Adnan'ı yalnız bırakıp gidecek kadar mühim olan işin ne? Söylesene bana.
Niye yalnız olsun canım? Saniye var yanında.
E yok çocuğun yanında kimse.
Nasıl yok? Aa. Saniye! Saniye!
Uyanmadı inşallah.
Saniye! Ben çocuğun yanına onu bıraktım, olur mu? Bu nerede bu kadın? Saniye!
Büyük hanım.
Neredesin sen kızım? Ben çocuğu sana emanet ettim. Nereye gittin sen?
Ocağı söndürmeye gitmiştim eve, söndürmemişim. Allah muhafaza hani yangın çıkar da buraya sıçramasın diye.
Kızım niye başkasını yollamıyorsun ha? Niye çocuğu yalnız bırakıyorsun? Saniye neyin var kızım senin ha? Niye aklını toparlamıyorsun? Niye çocuğu yalnız bırakıyorsun?
Anne, anne tamam sakin ol.
Hayır olmaz ki böyle canım. Ben çocuğu ona emanet ediyorum.
Tamam Saniye, sen evine git. Ne söyleyeceksen yarın söyle anne, şimdi sırası mı? Sen nereden geliyorsun bu saatte söylesene.
Ne ima etmeye çalışıyorsun sen?
Bir şey ima etmiyorum anne. Soru soruyorum, sormayayım mı?
Fekeli ile konuşmaya gittim.
Fekeli ile konuşmaya mı gittin?
Ay, uf!
Anne! Anne sen ne dediğinin farkında mısın ya? Fekeli ile konuşmaya gitmek ne demek anne?
Otur.
Babamın katiliyle ne konuştun söyler misin?
Demir bağırma.
Allah'ım çıldıracağım ya. Fekeli'nin ayağına gitmek ne demek ya?
Demir ben kimsenin ayağına gitmedim. Gitmem de. Kalenin oraya geldi, ben de oraya gittim.
E gittin işte bir şekilde.
Çünkü sen beni mecbur ettin.
Nasıl mecbur ettim anne?
O bombayı sen mi patlattın?
Ne yapsaydım anne? Herkesin ortasında ikisinin de kafasına birer şarjör indirip içeri mi girseydim? Bunu mu tercih ederdin?
Demir ah ah Fekeli bana bunu söyledi. Ben inanmadım. Sen ne düşünerek bunu yaptın be oğlum? Ya sen beysin, Çukurova'nın sahibisin oğlum. Sen anarşist gibi niye bomba patlatıyorsun? Nereye kadar gidecek bu işin sonu? Ha? Kan akmadan durmayacak mı bu iş? Bırak artık şu işin peşini. Ne olursun bırak. Ne olur oğlum.
Nasıl bırak anne ya? Bu adam senin kocanı öldürdü. Diğer <laughs> sana kurşun sıktı. Benim karımda gözü var. İkisini de bitirmeden bu işin peşini bırakmayacağım. Ne yani Yılmaz <laughs> korkup sinmemi mi istiyorsun benden?
Hayır ben sana sin demiyorum yavrum. Ama aklını başına topla. Adamın arkasında Fekeli var.
Fekeli dediğin adam babamın katili. Artık onları öldürmem için iki sebebim var anne. İki.
Demir, kurtulmak istemeni anlıyorum ama oğlum senin artık bir oğlun var, bir karın var. Onları da mı düşünmüyorsun?
Düşünmedim mi sanıyorsun anne? Bu yaptıklarımı kim için yapıyorum anne? Ailemi korumak için yapıyorum. Beni anla artık.
Anlıyorum oğlum, anlıyorum.
Bana engel olmaya çalışma anne. Olamayacaksın çünkü.
Allah'ım oğlumu koru ya Rabbim. Allah'ım bize yardım et ya Rabbim.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.